Murat Hoca. Murat Hoca.
Efendim?
Heh, orada mısın? Kal orada.
E buradayım zaten.
İyi, git öteye otur.
Neden?
Giyindim, onu göstereceğim.
Peki, oturdum.
Çıkacağım şimdi ama bana bak.
Görebilsem bakacağım.
Ya o manada değil. Çıkınca benle kafa bulmayacaksın, tamam mı?
Bilemem o dediğinden yapabilir miyim?
Lafı çevirme.
Kafa bulmayacağım, anladık.
Geliyorum bak.
Ben... şey...
Sen ne?
Ne dedim ki?
Ben de onu diyorum işte. Desene bir şey. Olmamış değil mi? Çok şey olmuş.
Doğru. Çok...
Anladım. O kadar mı kötü? Saçım mı, kıyafetim mi, hangisi çok?
Çok... Ne?
Sen dedin çok diye. Bir şey de ya.
Çok güzel olmuşsun Hasret. Çok güzel olmuşsun. Bir anda söyleyecek söz bulamadım.
Hadi ya. O kadar yani.
Seni çalıştırırken sonunda kurduğum hayale her gün yaklaştığını görüyorum. Ama bunu hiç düşünmemiştim.
Bu sefer iyi bir şey diyorsun galiba.
Adım adım sahneye yaklaşıyorsun artık.
İstediğim bu değil miydi? Ben sahneye çıkayım, sen de...
Küçük bir eksik var ama. Onu da tamamlayalım.
Bence bu kıyafetini tamamlayacak.
Zahmet etmişsin. Çok beğendim.
Sevindim. Hazırız.